İyiydi Yaşar böyle. Vallahi söylüyorduk, oynuyorduk. Çok güzeldi.
Aa, tam da sahneye de çıkma potansiyelim de var.
Ece. Ya günaydın diyeyim de bir dakika bir Ece'ye birkaç bir şey söylemem lazım.
İyi geceler.
Hoş geldiniz. <laughs> Hoş geldiniz ekranlarınızın başına. Ayarlarıyla oynamayın. Ece biraz pırıl pırıl.
Evet.
Saatleri karıştırdı. Ben öyle anlıyorum.
Yok, eleş, eleştirileri ciddiye aldım.
He.
<laughs>
Dediniz ki sade giyin, sade giyindi.
Ama öyle dediler.
Çok sadesin Ece. Bu çok fazla sade olmuş.
Ama bir dakika, ben vallahi sizi düşünüyorum.
Çok olmuş.
Neden? Kınaya giderken ne giyeceğim derdiniz olmasın istiyorum.
Tabii.
Düğüne giderken ne giyeceğim derdiniz olmasın diyorum. Nasılsa evde herkes tişörtte şöyle bak, gördün mü Buse'yi?
Evet ya bu senin gerçekten bayıldım. Röpö- Ay çok heyecanlıyım o bölümleri izlemek için, çok güzel olmuş belli.
Çok komikti.
Önümüzdeki günlerde de sürprizlerimiz var. Bir sürü çekimimiz olacak ama şu kıyafeti de görmek için bir az sonraları da yapacağız ya.
Kıyafetimi göstereyim. E, yapacağız.
Yapacağız dedim yalnız. Yapacağız. İçimden çıktı.
E,
Akdenizli ruhum içimden çıktı yani.
sen bana mı dönmeye başladın?
Ay dur, iyi birbirimize dönmeyelim dur.
İyi. Dışı Milano, içi şey Ankara.
Ne? Ay bunu da söylüyorsun, inanamıyorum.
<laughs>
Elbiseni evet. Önde de gösterebilirsin.
Bir göstereyim.
Hadi bir göster.
Çünkü yani tam böyle sahne almalık.
Tam böyle sabah kuşağı için uygun bir kıyafet tabii.
Ben şıkır şıkır seviyorum.
Sabah saat dokuzda böyle görmek istiyorsunuz. Ece de sizi kırmıyor.
Ben, evet. Ya bana diyorlar ki sürekli gerçekten eleştirilere bakıyoruz, dikkate alıyoruz tabii ki.
Tabii.
Ha diyorlar ki işte sabah programına böyle mi giyilir? Benim de hayatım boyunca yaptığım tek şey sabah programı, biliyorsunuz değil mi? Gece şovu yaptım. Hani yine sabah istediniz, sabaha dönmüştüm. Kıyafetim bu hanımlar. Mesela gününüz olur. Ee, güne giyilmez ama ama altın alamıyorlar.
Güne bu giyilir mi Ece? Güne giyilmez.
Bari altın gibi giyinsinler. Öyle düşünün.
Hadi düğün desen neyse diyeceğim de gün.
Düğün, nişan, kına, isteme olur mu?
Heh. Nişan. İsteme. Evet.
Olmaz mı? Yazın. <laughs>
Yani yazın, ben karışmıyorum. Yani ben bir şey demiyorum.
Ay biri gündüz biri gece.
Heh. Evet, biz birbirimizi tamamlıyoruz, öyle yapıyoruz. Heh.
Evet.
Yani şöyle, şimdi aynalar var. Sarılar ya dayanamıyor. Kendini tutamıyor.
Dayanamıyorum.
Siz de biliyorsunuz.
Ay evet.
Şimdi o ayakkabılar da uyudu mu sence? Beğendiniz mi?
Uyudu mu? Bir
Stüdyomuza bakayım, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kişi falan varız.
şöyle görüyor musunuz?
Görüyor ya, Yaşar her şekilde görür.
Bakalım ayakkabılara ne diyecekler? Ben bir de çorap giydim. Çoraba da şimdi laf ederler ama ben çorap kadınıyım.
Ay hiç sevmem çorap, hiç sevmem, rahat da etmem.
Gerçekten. Ben de çok seviyorum.
Böyle kırk yılda bir siyah çorap belki. Seyircilerimiz yazsınlar. Ece şık mıyım, rüküş mü? Ben şık mıyım, rüküş müyüm? Duruma göre yazın. Biz eleştirileri...
İyi, iyi ki Ufuk yazmıyor. Ufuk var ya, bizim yapımcımız Televole'de biliyorsunuz o kim şık kim rüküş onu yapan.
Evet.
Şimdi Allah'ım o olsa bak, Ufuk yapsa beni yerin dibine sokmazsa adım Ece Erken değil.
Ufuk bir söylesene, şık mı rüküş mü?
Beni buramdan vursunlar.
Ufuk fikrini söyle, paylaşacağım.
Evet.
Ufuk fikrini alamadım bak, onu alacağım. Ufuk alamadım.
Yürü anca gidersin dedi, daha ne desin çocuk?
Ya hayır, o Ufuk'un fikri değil canım. O Yaşar'ın içinden çıkan bir şarkı isteği diyelim, öyle diyelim. Bize ulaşın ama bakalım az sonralarımızda neler var.
Evet.
Hadi bakalım gelsin. Gelsin.
Hocam.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Hülya Avşar dün akşam Zehra'nın doğum gününden sonra bir açıklamalarda bulundu. Hepsi sayfa sayfa konuşulacak. Dakikalarca üzerinde e, anlatılacak detayları var. İlerleyen dakikalarda vereceğiz.
Sonra ne var?
Bakalım. Bakalım bakalım bakalım.
Neden? Ha.
Hülya Avşar'dan sonra kim geliyor?
Bunun da cevabı.
Hülya Avşar o kadar çok şey anlattı ki gerçekten. Ve
Ah, Hadise sevgilisini paylaştı, konuşacağız.
ay öyle bir şarkıyla da paylaştı ki bu arada biraz manidar detayları da veririz.
Bakalım.
Geçsin sıradaki haberimiz. Çağla.
Çağla demiş ki e, benden küçük değil demiş. Bir yaş fark var aramızda demiş ama bunu da konuşacağız, yaş farkı. Geçmiş ilişkilere de belki döneriz.
Döneriz tabii. Ama yani inkar yok. En azından o belli.
Evet.
Detaylara bakacağız. Sırada aa bunu Buse'yle sen anlat, sen anlat hadi.
Ay Nur Tuğba o kadar komikti ki, o kadar eğlendik ki. Yani e, filtre yapacaklar mı? Yaşar ne yaptı bilmiyorum, Ufuk'la Yaşar, ama çok filtresiz konuştuk. Çok korkuyorum. <laughs> Her şeyi konuştuk.
Her şey tüm çıplaklığıyla az sonra bakalım. Çok samimi görünüyorsun zaten, samimi arkadaş.
Evet.
<gasps> Nazar. Ne düştü?
Küpem gitti. Küpemin arkası gitti.
Nazar. Nazar.
Vallahi Ufuk'un nazarı değdi.
İnanamadım. Az sonralarımız bitti mi? Geçelim mi yerimize? Ne yapalım? Böyle ayaklarda kaldık. Elbiselerimizi bence bu kadar.
Başka ne var?
Bakayım daha var mı yaşa? Ha, Okan Bayülgen Saba Tümer'e konuştu.
Ne dedi?
Babalıkla ilgili çarpıcı ve aslında tartışmaya açık bir açıklama yaptı. Tartışmaya açık bir açıklama bak.
Ya bir de eski eşine eşim demiş hala.
Konuşacağız.
O da enteresan ha.
O niye acaba? Neyse onu da masaya geçin de konuşuruz.
Evet. Tamam.
Biz dayanamıyoruz, konuşmaya başladık. Sibel Can'ı sana bırakıyorum. Sibel Hanım'ı.
Ee, aşırı seviyorum, bilen bilir. Ee, bir tek sabah programı benim programa çıkmıştı yıllar evvel.
Aa,
O kadar aramız iyidir. Kıyafetini o yüzden e, bilmiyorum, belki taraflı yorum yapabilirim.
ben de yani ben konuşamayabilirim bile. Sibel Hanım'ı ben de çok seviyorum. Ama bu kıyafet konuşulmayacak bir kıyafet değil. O yüzden masada biz elimizden geldiğince, bak ufaldım ya.
Evet.
<laughs> Elimizden geldiğince bir şeyler söylemeye çalışacağız. Herkes konuştu. E sıra bize de geldi. Gel konuşalım diyoruz ve başlıyoruz.
Hadi başlayalım.
İlk haberimiz ne arkadaşlar? Ne yapalım? Hangisiyle başlayalım? Neyi konuşmamızı istersiniz? Ah tamam, Gülben Ergen. Şimdi bakın, bu çok önemli bir konu. Ece, senin de yorumunu istiyorum.
Aa.
Gülben Ergen paylaşımlarıyla zaten her zaman çok konuşulur. Susar susar susar, böyle birden bir açıklama yapar. Bütün magazin dünyasını alt üst eder, kenara çekilir. Çok başarılı.
Sen samimi buluyor musun? Mesela Gülben Ergen'le yıllardır ilgili şöyle bir şey var. Samimiyetsiz bir ünlü derler.
Yok ya, ne, ne demek samimiyet? Bu kadar, gel samimiyetsiz bir ünlünün bu kadar sene ekranlarda kalmasının mümkün olduğunu düşünmüyorum ben. Ama şöyle altını çiziyorum, çok akıllı kadın. Nerede ne hamle yapması gerektiğini çok iyi biliyor.
Bana hiçbir şey olmaz lafını nasıl değerlendiriyorsun?
Aa, olmuyor.
Oluyor mu? <laughs> Olmuyor.
Vallahi olmuyor.
Yani hani helal olsun, bak bu bir başarı, şey demiyorum. Yani stratejik adım, bu bir planlama. Sonuçta herkes kendi markasını daha da değerlendirmek için adımlar atıyor. Gülben Ergen bu konuda efsane.
T G R T'de sabah programı yapıyordu.
Çok. Hı.
Konuk olduk. Ee, konuk olduğunda bana şöyle bir şey dedi. Ece dedi, Türkiye'de hiç unutmam o sözünü. Türkiye'de ne yaparsan yap dedi. İşinde başarılıysan unutulur dedi.
Aa, güzel ama.
Güzel, güzel bir strateji bak.
Güzel.
O yıllardan kalan bir şey. Enteresan, e, çok hırslı bulurum ben Gülben Ergen'i.
Hırslı canım.
Çok hırslı bir kadın.
Hırslı.
E, ama çok fazla seveni de var, sevmeyeni olduğu kadar ama çok fazla seveni var.
Kesinlikle aynı fikirdeyim. Bu arada iyi de bir anne. Üç erkek evladı var.
Ya evet.
Vallahi bazen geçen gün bir fotoğraf paylaşmış. İnanamadım. Sözünü de konuşacağız. Uzun uzun konuşacağız. Onu konuşuruz.
Sen kendine bak ya.
Yani siz okuyun. Ya ama bak. Ya evet ben de üç çocuk annesiyim.
Sen kendine bak Nur Tuğba. Sende de üç çocuk var. Hadi o büyüttü.
Vallahi ben de inanamıyorum.
Seninkiler?
Fotoğraf daha çok küçük benimkiler.
Evet.
dokuz beş iki. Ay iki yaşında çocuğum var ya daha.
İnanamıyorum.
Gerçekten ben de.
Sen dördüncüyü de yaparsın neyse.
Ay sus Allah korusun. Ay Allah isteyeni nasip etsin. Yok yok sus sus sus. Bu ara çok duyuyorum bunu. İptal iptal iptal. İptal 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 yok. Allah isteyene nasip etsin.
Şey iki üç ay sonra gelinmiş Nur Tuğba. Sana bir sürprizim var.
Allah korusun. Sus sus. Benim zaten hamileliklerim hep T V sekizde.
<laughs>
Sonuncusu Kanal D'deydi. <laughs> Neyse Allah isteyene nasip etsin.
Hadi. Amin. Gerçekten.
Gülben Ergen'in o üç oğluyla fotoğrafını da bulur arkadaşlarımız.
Ay çok güzel fotoğraf.
Hepsi çok yakışıklı bir de.
Evet.
Vallahi üçü de çok yakışıklı.
Bir de mesela Gülben çok disiplinli bir anneymiş. Ee, o tablet var ya, nefret ediyorum o tabletlerden. Yani çıkarandan da nefret ediyorum. Niye çıkarttılar? Başımıza bela ettiler. Eskiden çocuklar ne güzel oyun oynardı. Neyse bir tane tablet alıyormuş.
Hı.
Hepsi üç tane çocuğu var. Normalde maddi durumu da var.
Evet.
Üçüne de alabilir. Hayır, o bir tabletle hepsi birer saat işte vakti neyse öyle oynuyormuş.
Hadi canım.
Yani inanılmaz disiplinli bir anneymiş. Üç çocuk evladı olmak çok zor bir şey.
Üç erkek bir de.
Bir çocuktan biliyorum. Ee, onların ergenlikleri ne yaptı mesela? Yani ben Gülben Ergen'i ekranda görmek istesem o konuşmasını duymak isterim.
Evet.
Ergenlikle nasıl mücadele etti?
Hiç fikrim yok. Vallahi bunu da açıklasın. Bu güzel bir konu.
Evet, çok güzel bir konu.
Bunu açıklasın. Yani çünkü ünlü olmak, anne olmak bunlar bağdaşmıyor gibi görünse de çok büyük sorumlulukları var.
Çok zor. Tabii. Hayatım çıkan haberler de var. Çok ağır haberler de çıktı.
Tabii.
Çocuklar nasıl başa, e, başa çıktı o haberlerle? Nasıl bir konuşma yaptı anne olarak? Çünkü ilişkileri de çok konuşuldu Gülben Ergen'in.
Ve yani mesela çocuklarını magazinden uzak tutmayı da başardı.
Evet.
Yani tamam sosyal medyasında yavaş, biraz paylaşıyor ama ben o fotoğrafı seneler sonra gördüm. Dedim ki bunlar ne zaman büyüdü bu kadar? Bir de erkek çocuk birden büyüyor ya belli bir yaştan sonra.
Ya çocuklarını paylaşıyor ama özel hayatına dair hani evden de paylaşımlar yapıyor çok fazla.
Tabii.
Ama çocukların özel hayatını bilmiyoruz. Kız arkadaşları var mı?
Var tabii canım, koca adam mı?
Dersin, derste nasıllar? Ne bileyim hani ben mesela çok paylaşanlardanım. Ben Eymen'le her şeyimi paylaşıyorum çünkü benim hayatım sadece Eymen. Ama Gülben Ergen üç tane evladı nasıl? Bak bunlar mesela çok güzel kareler.
Bak. Evet, ben duygulanıyorum böyle şeyleri görünce. Gerçekten böyle bir Ya bak o duyguyu yansıtıyor. Anne, çocuk, erkek evlat, üç erkek. Baksana ya boyunu geçmiş.
Bir de babayla da bağını koparmadı.
İnanılır gibi değil.
O da çok güzel. Babayla ilişkileri de çok güzel. Özel günlerde hep bakıyorum bir aradalar. Ee, onunla arasını bozmaması, devam ettirmesi, anne babalığı devam ettirmeleri de çok güzel.
Evet. O dengeyi sağlamak boşanmış anne babalarda çok zor.
Evet.
Onu ben yaşamadım şükür ama yani bunu sağlıklı bir şekilde sürdürebilmek büyük başarı.
Bunu dün bir e, röportaj yaptım ya Zerrin Özer'le. Zerrin Özer çok güzel dile getirdi. İlerleyen günlerde yayınlayacağız sevgili seyirciler. Ayrı anne babalar için bunun acısını çok çekenlerden bir tanesi Zerrin Özer. Baba sevgisi olmadan büyümüş ve çok çok e, derin konulara girdik.
Ah.
Burada mesela çocuklar baba sevgisiyle de büyüyor. Ne kadar güzel.
Evet, çok. Şimdi biz Gülben Ergen'in anneliğinden başladık ama dün e, şöyle bir kepsi de vardı. Onu da getirelim ekrana. Onun üzerine konuşalım. Ne oldu Yaşar'cığım? Söyle.
Bana unutmayın ki hiçbir şey olmaz. Şimdi de gülüyorum, sonra da gülerim. Bu oyun hep böyle oldu.
Açıklaması.
Evet.
Ma- bak manifest.
Doğru.
Çok haklı.
Doğru.
Bana hiçbir şey olmaz dedin mi olmuyor.
Evet, olmuyor. Doğru söylüyorsun.
Çok çok doğru laf.
Bak demiş ki uzun süreli sustuğumda kendimden tırsarım. Vay vay vay. Ne demek bu?
Neden? Niye?
Şimdi şöyle, kime söylüyor bunu bilmiyoruz.
Kime?
Ee, uzun süreli acaba suskunluk mu tehlikeli?
Yaşar susun.
Yaşar'cığım <laughs> yani dahil edeceğiz sizi masaya. Biz konuşuruz da hani gerek yok. Kadınların suskunluğu mu tehlikeli yoksa bağırıp çağırması mı diyeceğim, ben de net suskunluk diyorum.
Suskunluğu.
Ama burada mesela Gülben Ergen kime bu lafı söylüyor?
Ben de mesela Gülben'le şu konuda asla hemfikir olamayacağım. O e, haklı olan susar tarafında, ben de haklı olan konuşur tarafındayım.
Tabii canım.
Ben, benim çenemi hiç kimse durduramaz mesela, anladın mı?
Aa, gerçekten ay hiç inanamadım.
Sen hariç.
Hiç, <laughs> hiç inanamadım şu an. Yani ben katılıyorum sana bu arada.
Evet.
Bir kadın sustuğunda gerçekten ilişki bazında konuşuyorsak o ilişki bitmiş demektir.
Evet.
Bağırıp çağırması, kavga yaşatması, bir şeyleri hadi bunu yap bunu yap öfkesini aktarması ilişkinin bitmemiş olduğunu işaret. Ama normal iki kadın kavgası da düşündüğün zaman haklıysam susmam kardeşim.
Evet.
Kimse beni susturamaz. Vallahi bağırır çağırırım. Hiç kim yani bu <laughs> ifadenin altından neler çıkar inanamazsınız.
Gülben Ergen zamanında çünkü onunla ilgili iddialara sustu. Ama ne oldu? Gerçekten ona bir şey oldu mu? Olmadı. Ayrı da.
Yok hiç.
Ama sustuğu için kazandı diyenler var. Ya ben e, o yapıda değilim işte. O yapı çok önemli. Belki de susmak kazandırıyor Nur Tuğba.
Evet.
Belki biz konuşuyoruz. Ben kendi adıma söyleyeyim.
Olabilir. Yok ben de konuşurum, duramam.
İşte sıkıntılı.
Özellikle haklıysam niye konuşmayayım ya? Ne sebep yani?
Evet. Evet.
Hani çünkü hani çok mecazi cümleler var bununla alakalı ama haklılığımı savunmak için haksızsam sessiz kalmam lazım. Benim mantığım bu. Ama İsviçreli kadınlar ne yapıyor?
Ne yapıyorlar?
Bak şimdi nereden nereye geldim?
Aa, aa nereden nereye?
Ama bak İsviçreli kadınlar ne yapıyorlar? Bir onu da izleyelim. Bir sesini falan açalım ki tam bağdaşsın.